Yağmur şu anda gerçekten Kader'in dediği gibi annesi...
Annesi var ya hep bağlansın. Ferhat'ın anası, babası, abisi Ahmet. Ahmet bağlan lütfen, Ahmet bağlan.
Elif Hanım bir dakika. Semra Hanım canlı yayında rica etsem Skype çekiyor ya. Canlı yayında bir şeyden Skype'da hazır değil mi? Skype'da hazır değil mi? Ya sorun var. Anladım. Telefonu alalım, telefonu alalım. Bir baksın oradan. Yani apartmanın önünden kızın orada Yağmur orada görüyor mu? Apartmanın girişinde mi şu anda Yağmur? Tamam mı?
Hangi
Bir görev yani şu anda annesi yani şeyde Mersin'de annesinin evinin önüne gelmiş Yağmur.
Gerçek mi?
Öyle diyorlar.
Ay Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
İnşallah. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Ben görmeden inanmam.
Ay Didem Hanım ellerine ayaklarına kurban olayım senin.
Bir Semra Hanım bir ay estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Senin ellerine ayaklarına öpeyim.
Ay rica ederim, rica olur mu lütfen ne olur ya.
Ellerine ayaklarına kurban olayım.
Ay lütfen dur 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 hele bir görelim.
İnşallah inşallah.
Dur bir görelim, bir görelim, bir görelim.
<laughs> İnşallah.
Arkadaşlar söylüyor musunuz? Semra Hanım bir apartmanın girişine baksın orada mı?
Bilmiyorum Allah. İnşallah inşallah inşallah.
Telefonla mı çekmiyor? Semra Hanım'ın telefonu da çekmiyormuş. Ay GSM operatörleri var ya.
Didem Hanım bir
Allah'ım ya Mersin'de de ya niye çekmez ki Mersin'de telefonu yani? Niye çekmez? Söyle Elif Hanım.
şey Kader'in başına Ferhat neler getirdi, neler neler. Aa, Kader doğru konuş, doğru, korkma korkma.
Ne getirdi? Sen anlat.
Korkma, neler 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 anlatamam ki yani.
Korkuyor mu?
Kader niye korkuyorsun? Korkma yavrum, kuzum, korkma, anlat. Anlat anlat.
Ferhat'ın yanında konuşuyor. Nasıl korkmasın yani? Yanında konuşurken duran bir adam var yani.
Sen yanındasın şu anda, iyi iyi şey seni ezberletmiş ama yemin ederim ha yani bunun başına neler getirdiğini bütün arkadaşları neler anlatıyordu.
Yanında. Dur, dur. Bize dediler ki şu anda az önce Kader de dedi.
Kader
Bu arada Hatice'nin dayısı da evine dönecek demiş. Kapının önünde demişler. Semracığım bir dakika ne olur bir öğreneyim. Semracığım şu anda senin kızın Yağmur apartmanın önünde mi ya da evin önünde mi? Görüyor musun kızını?
Hayır, göremiyorum henüz, kimse yok.
Evin önündeyim diyorlardı. Şu anda ev... Hani Kader evin önünde değilmiş tatlım.
Bakın biz konuştuk. Eve geç, en azından Yağmur şu olaylara doğru düzgün bir konuş dedik. Hatta bir saniye ben hemen soruyorum Yağmur'a. Yağmur'a bir sorar mısın?
Bir dakika.
Aşağıda mı değil mi?
Şu anda yukarı çıkıyorum diyor. Yağmur'la konuşuyoruz. Semra Hanım yukarı geliyormuş şu anda. Bir kapıyı açar mısın?
Bilmiyorum.
Bir kapıyı aç lütfen.
Kader doğru konuş Kader.
Bir dakika dur Elif Hanım ne olur bir öğreneyim. Şu anda kapıyı...
Kapıyı açtım.
Geliyor mu kızın?
Açtım. Yağmur.
Yukarı çıkarıyorlarmış.
Yağmur.
Arkadaşlar bunu görebilseydik, Yağmur'u da görseydik keşke.
Yağmur.
Ses gelmiyor apartmanda.
Evet Yağmur.
Yağmur. Yağmur.
Evet. Yağmur. Sen aşağı in. Sen aşağı in. Semra aşağı in. Hadi aşağı in tatlım. Telefon çekiyor mu? Ha? Ne dediniz? Bina kapısının açılmasını bekliyor. Aşağı insin kızın orada karşılasın. Ben de bir göreyim ya. Emin olayım yani. Emin değilim ben. Bir bakın arkadaşlar.
Aşağı mı iniyor Semra Hanım? Bana Semra Hanım duyuyor musunuz beni?
Aşağı iniyorum ben.
Ha, tamam, ben iletişim halinde oldum.
Aşağı iniyorum.
Tamam. Kaç katlı evde oturuyorsunuz?
Üçüncü katta.
Şimdi gelmiş aşağıdaymış.
Üçüncü kat.
Camdan gördüm.
Tamam. Aşağı gelmiş. Kızını aşağı <coughs> Tamam git in aşağı bakayım. İn aşağı. Kimse var mı yanında? Aşağı in.
Hemen iniyorum.
Gene Ferhat onu korumalarla göndermiştir.
Korumalarla göndermiştir.
Evet, gelince korumalarla gelip korumalarla geri götürüyordu.
Tamam bir bakayım.
Evet.
Nerede? Kızın yanında mı şu anda?
Aşağı iniyorum. Aşağıdaymış. Gördüm aşağıdaydı.
Yanında kimse var mı?
Kimse yoktu ama apartmanın kenarında veya görünmez yerde biri var mı bilmiyorum.
Tamam kapıyı açamadı mı? Nerede Yağmur?
Aşağı iniyorum ben.
Hadi in bakalım Semracığım. İn de.
Ama merdiven odasında çekmez.
Nasıl?
Merdivende çekmiyor.
Çekmiyor mu?
Evet.
Yani olsun en azından duyayım sesini. Belki aşağıda çeker. Tamam. Tamam. Üç katlı yer inemedim.
Üçüncü kat.
Yağmur. Yağmur.
Kavuştular.
Yağmur.
Telefondalar.
Yağmur.
Kavuştular.
Ya senin elini ayaklarını öpüyorum ya.
Gözün aydın. Gözün aydın. Oo, estağfurullah, estağfurullah.
Vallahi.
Kocaman alkış. Gözün aydın, gözün aydın, gözün aydın.
Yağmur.
Ellerini ayaklarını öpeyim senin.
Estağfurullah, estağfurullah. Kurban olayım, kurban olayım.
Sarılıyorum falan ne
Allah size razı olsun.
Sarıl, sarıl, sarıl.
olur izin veriyor musun?
Allah bin kere Didem Hanım sizden razı olsun.
Kurban olayım senin saçının teline kurban olayım evet sana kurban olayım ben.
Ay, estağfurullah, estağfurullah.
Senin çoluk çocuğuna kurban olayım evet.
Tamam, tamam. Görelim. Dur Yağmur Skype'taymış. Bir göstersenize Yağmur.
Sakacak ya.
Ne de ver. Ne de ver, ne de ver, ne de ver. Aman bak evde mi? Ev.
Evet kurban olayım ben senin ellerin ayaklarına çocuklarına kurban olayım senin.
Estağfurullah. Arkadaşlar Yağmur'u görebilirsiniz. Oy oy oy.
Kurban olayım ben sana.
Yağmur ne haber?
Yağmur kurbanım ayaklarına yavrum. Bastığın ayaklarına kurban olayım.
Gözün aydın, gözün aydın.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah işin gücü rast gelsin yüce Rabbim.
Estağfurullah Allah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Sana uzun ömürler versin.
Estağfurullah, estağfurullah, ay estağfurullah, estağfurullah.
Başımızı eksik etmesin seni hiçbir zaman.
Ay canım benim.
Sen var ya Cumhurbaşkanı olacak birisin.
Telefon.
Ama ben seni Rabbim yeminle kurban olayım.
Ay Cumhurbaşkanı.
Ben senin ayaklarına kurban olayım senin.
Pazarda seçimler var. Estağfurullah. Tamam.
Oy saçını teline kurban olayım ben senin saçlarının tellerine.
Ay teşekkürler. Beni Cumhurbaşkanı adayı yaptı.
Evet, evet, evet.
Pazar günü de seçim var.
Sen tuttuğunu koparan birisin çünkü kurban olayım ben sana.
Ay <laughs> estağfurullah. Ay kurban olurum ben söyle. Bir göreyim lütfen. Gel yerine otur. Yerine otur, ben bir canlı yayında göreyim arkadaşlar. Bir görebilir miyim? Oh be. Bir göstereyim ama.
Gerçekten de sen dört dörtlük bir insansın.
Ay estağfurullah ya.
Evet, hayır, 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 sen onu bana soruyorsun.
Ay ya kurban olurum, olur mu?
Başımın tacısın, sana kurban olayım ben.
Ay.
Bin defa kurban olayım ben sana.
Ay teşekkür ederim.
Bin defa, bin defa.
Allah razı olsun ekibime de, onlar sayesinde.
Gerçekten de.
Yağmur.
Yağmur duyuyor musun kızım?
Ama
Tamam, yüzünü göremiyorum Yağmur. Yüzünü görsem mutlu olacağım.
yani şu an bağlıyım ama bilmiyorum. Bir saniye.
Tamam ama kamera çok oynuyor. Kamera çok oynadığı için.
Ya.
Ama bu sen
Yağmur kurban olayım ayaklarına. Yağmurum canımın içi bir tanem. Nasıl sormuşsun?
tamam. Ama şu anda evde onu biliyoruz. Birazdan da konuşalım kendisiyle biraz istiyorum.
Evet, evet, evet.
Gözün aydın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gözün aydın.
Çok sağ olun.
Gözün aydın.
Allah yarabbim cümlesini kavuştursun.
Bir araya gidelim. Araya mı gidiyoruz?